Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu selasune min kitabil avamilil Cürcani. Avamil-i Cürcani'nin bugün küçücük bir dersini ve son dersini okuyoruz. Vel maneviyyetu, manevi amiller, minha neden? O mi'etten. Bak artık lefziye götürmüyoruz. Vel maneviyyetu, manevi amiller, minha neden? Mi'etten adedani nedirler?
İki tane
İki ferdirler. Adedaniden hakiki manasını almıyoruz. Adedani alırsak, adet hani birkaç sefer daha söyledik. İki tarafın toplamının yarısına adet denilir. Mesela iki adettir. Niye? E iki tarafı, bir tarafında üç var, bir tarafında iki var. İki, üç ne eder?
Yok, üç ile bir.
Şöyle bir tane üç var, bir tarafında bir var. Bir, üç ne ediyor?
Dört.
Dört. Dörtün yarısı o zaman bu adettir.
İki.
Üçe geçelim. Üç adet mi değil mi? Bakalım. Yukarısında dört var. Aşağısında dört, iki, altı.
İki. İki var.
Altının yarısı üç. İyi bak. Bu da üçtür. Dört adet mi değil, değil mi? Bakalım. Yukarısında beş var. Aşağısında üç.
Üç.
Beş, üç.
Sekiz.
Sekizin yarısı dört. O zaman iki adet. Adet bu manadaki adet ikiden aşağıya adet olmaz. Çünkü bir adet değil. Niye? İki tarafın yarısı değil. Yukarısında kaç var? İki var. İkinin yarısı bir. Bir tarafının yarısıdır. E adet olmaz. Adet o ki iki tarafının toplamının yarısıdır. Onun için burada adedani hakkı mana alırsak bir adet ikidir. İki adet kaç olmalı en az?
Dört.
En az adet ikiye denilir. E tesni olunca iki adet kaça deniliyor? Denilmeli dörte. Bir adet iki. E tesni olunca iki adet dört.
Dört.
O zaman mani amiller dörte çıkmış oluyor. Halbuki iki tanedir. Ha biz adedaniden hakiki istilahi manasını almıyoruz. Mecazi manasını alıyoruz. Murad manayı alırız. Nedir adedani? Ferdani demek. Vel maneviyyetu, manevi amil, minha o miyetten adedani nedirler?
İki.
İki ferdirler.
İki nedirler? İki ferdirler. Bir, el amilü fil mübtedai vel haberi. Mübteda haberdeki amil nedir? Manevidir. Bir. O da nedir? Ve huve kevnuhu mübtedaen ve haberen. Mübtedanın mübteda oluşu mübtedada amel yapar. Haberin haber oluşu haberde amel yapar. Mübtedanın mübteda oluşu, haberin haber oluşu bak akli şeylerdir. Dil onunla mübtedanın mübteda oluşuyla, haberin haber oluşuyla dil ne etmiyor? Telaffuz etmiyor. Nahu Zeydun muntalikun. Zeydun muntalikun gibi. Zeyd lefze merfu rafası demeliyle. Zeyd'i rafa yapan amil nedir? Manevidir. Nedir? Zeyd'in mübteda oluşudur. Muntalikun merfudur, haberdir. Muntalikun rafa yapan amil nedir?
Haber oluş.
Muntalikunun haber oluşudur. Haber oluş, muntalikun haber olması manevidir. İkinci amil, hani mübteda haberin amilleri dört mezhep var. Kimisi diyor iptal amel yapıyor, kimisi diyor tecerrüd yapar, kimisi diyor mübteda haber, haber mübteda yapıyor, kimisi diyor e, mübtedan mübteda oluşu, haberin haber oluşu amel yapar.
Tecerrüt. Mübteda.
Bu da Besrilerin mezhebi. Şeyh Abdülkahir Cürcani neydir? Mezhebidir. Kendisi söylemiş. Bir de vel amilu fil fi'lil mudari'i. Fi'le mudari'de amel yapan ne? Amil. O da manevidir. O da nedir? Ve huve vuku'uhu mevki'al ismi. Fi'le mudari'in ismin yerine vaki olması onu rafa yapar. Peki vuku'ul mudari mevki'al isim. O vuku, vuku manevi değil mi? Vuku manevidir. O zaman fi'le mudari ameli ne olur? Manevi olur. Nahu Zeydun yadribu. Yadribu rafa yapan amil manevidir. Nedir? Yadribunun ismin yerine vakı olması. O vuku ondan yap, amel yapıyor. Vuku da manevi bir şeydir. Ve yadribu Zeydun'daki yadribu merfudur. Onu rafa yapan amil nedir? Manevi nedir? Yadribunun ismin yerine vakı olması. O vuku onda amel yapıyor. Vuku da manevidir. Hakikaten Zeydun yadribu ve yadribu Zeydun neyin yerine?
Fiil.
İsmin yerine. Yani bu iki misaldeki yadribu yadribu ismin yerine vakı olmuş mu? Evet. Fi mevki Zeydun daribun. Bu iki misal. Bak bu iki misal Zeydun daribunun yerine ne gelmişler. Peki Zeydun daribun. Birinci misal Zeydun yadribu. O zaman birinci misaldeki yadribu daribun yerine gelmiş. Daribun yerine gelmiş.
Yerine
İkinci, ikinci misaldaki yadribu Zeydun daribundaki Zeydun yerine ne olmuş? Gelmiş. Oldu. Zeydun yadribu, yadribu Zeydun, her iki misaldeki fiil ismin yerine vak olmuş. Biri daribun yerine, biri Zeydun yerine vak olmuş. O vuku ondan ne ediyor? Amel yapıyor. Tabi vuku mevkal isim mudarde amel yapması, bu da Şeyh Abdülkadir'in Cürcani'dir. Besirlere göre avam neden? Avamil-i lefsiden tecerrüd onda amel yapıyor. Öyle değil mi? Ee, Kisai'ye göre harf-i mudari amel yapıyor diyor. Kisai değil mi diyor?
Yoksa Hişam'a göre fail diye ameliyat.
Yok. Fiil-i mudari amili vuku mevkal isim şeyhe göre tecerrüddür besirlere göre ee, harf-i mudaraattır Kisai'ye göre. Başka var mı diye artık? Şey yok mu orada abi? Sizde yok mu o? Terkip, Arapça terkip.
Var.
Mesela sen getir, ben de görürüm.
Ameliyat.
Gördünüz mü? Bu terkip midir Mustafa?
Evet.
Bak. Vuku mevkal ismi indel besrin. Sayfa kaç? Rakam yok mu bunlarda? Kitap rakamsızdır.
Size altta yazıyor ama.
Nereye yazıyor? Hele bana göstermiş. Ha yüz bir. yüz yüz bir mi? Burada yüz altı. yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz yedi. yüz yedi açın. Bak vel amil fi raf vel amil manevi lezi huve vuku mevkal ismi indel besrine. O kimlerin yanında?
Basri'nin
Aynı zamanda şeyhin yanında da bu değil miydi? Demin söyledik ya.
Ben.
Ev tecerrudu anil cazim ve nasb, o da kimlerin yanında? Koflerin yanında.
Koflerin
Yahut amil sema harfin Kisainin yanında, o da kofilerdendir. Oldu mu? Vuku mevkal isim besrilerin yanında. Cazım nasibden tecerrudur kofilerin yanında. Harf-i mudareattir Kisai, kofilerden olan Kisai'ye göre. Şeyh Abdülkahir Cürcani da Besrilerle aynıdır. Mudari'i rafe yapan amil manevidir. Nedir? Vuku'u mevki'al isimdir. Vel maneviyyetu minha adedani. Vel maneviyetu lese merfu rafesi demmeyle vav atfedir. Maneviyetu lese merfu rafesi demmeyle ve lesiyetu minha üzerine atıftır. Ta kitabın başında. Minne cara ha mecrur car mecrur zarf-ı mustakar el hasiletuna mutalik vel maneviyetunun neydir? Sıfetidir. Adedani lefse merfu rafesi elifle maneviyetun neyi olur? Haberi olur. El amilü fil mübtedai vel haberi. El amilü lefse merfu rafesi demmeyle adedaninin neydir? Bedelidir. Yahut mahzuf bir ahaduhumaya haberdir. Yahut el amilu fil mübtedai vel haberi minha minhuma. Amil mübteda minhuma haber olur. Ya el amile mensup okuruz. Ne ederiz?
Mahzuf bir fiile.
Mahzuf bir fiile mef'ul yaparız. Fil mübtedai. Caru mecrur zarf-ı lev el amilune mutalaktır. Mecrur yalnız mef'ul bi gayri olur. Vel haberi vel fil mübtede üzerine atıftır. O da lesen mecrur bi fi ceresi kesre car mecrur zarf-ı lev. O da el amilune nedir? Mutaallıktır. Oldu mu? Ve huve vav ibtidaiyedir. La mahalle laha minel i'rab. Huve mebni alel fethadır. Mahalle merfu rafası demeyle mübteda olur. Kevnu lese merfu rafası demeyle huvenin haberidir. Kevnu hu hu mebni ala demmedir. Mahalle mecrur ceresi kesreyle kevnun mudafu ilisi. Demek huve mübteda, kevnu huvenin neydir? Haberidir. Kevn mesder değil mi?
Haberi efal-ı nakısenin mesleri değil mi? Efal-ı nakise ismini rafe yapar, haberi ne yapar? Nesbe. A kevn meslerdir. İsmi olan haya idaf olmuş, hayı cere yapmış. Mubtedeen lese mensup nesbesi fethiyle kevnunun neydir? Haberidir. Demek ve huve mubteda. Kevnu huvenin haberi. Ha kevnunun mudafı ileyhisidir. Mubtedeen kevnunun haberidir. Ve haberen bu da mubteden üzerine atıf olmak üzere matuf olma cihetiyle o da kevnun neyidir? Haberidir. Ve huve kevnun mubteden ve haberen bu cümle iptidaiyedir. La mahalle leha minel i'rab. Nahu kema merre. Zeydun mubtedadır. Muntalikun lefse mubtedadır. Zeyd'i rafa yapan amil manevidir. Nedir? Zeyd'in mubteda oluşudur. Yani diğer mezheplere girmeyelim. Muntalikun lefse merfu rafası demeli Zeydun'un haberi. Muntalikunu rafa yapan amil manevidir. Nedir? Muntalikun haber oluşudur. Vel amilu fil fi'lil mudari'i. El vel amilu birinci amil üzerine atıftır. Lefse merfu rafası demmeyle adedaniye ne olur? Bedel olur. Mahzuf mübtedaya haber olur. Mahzuf habere mübteda olur. Vel amile mahzuf bil fi'le mef'ul olur. Fil fi'li carun mecrur amile müteallıktır. Carun mecrur neye müteallık? Amile müteallıktır. Mecrur yalnız amil mef'ul bir gayri sarih olur. El mudari'i lefse mecrur ceresi kesreyle fiilinin neyi olur? Fiilinin mudafu ileyhisi olur. Fiilin neyi olur? Mudafu ileyhisi olur. Ve huve vuku'uhu mevki'al ismi. Ve huve ve ibtidayedir. La mahalle la minel i'rab. Huve mebni alel fethede mahalle merfu rafası demmeyle mübteda olur. Vuku'u lefse merfu rafası demmeyle huvenin haberi. Hu mebni ala demmedir. Mahalle mecrur ceresi kesreyle vuku'unun mudafu ileyhisi olur. Mevki'a lefse mensub nesbesi fethiyle vuku'unun zarfidir. Vuku'unun neydir?
Zarf.
El ismi lefse mecrur ceresi kesreyle mevki'nin mudafu ileyhisidir. Ve huve vuku'u mevki'al ismi. Bu cümle iptidayedir. La mahalle leha minel i'rab. Nahu kema merre Zeydun mubtedadır. Raf'asını yapan amil vuku' Onun mübteda oluşudur. Mübtedanın Zeyd'in mübteda oluşu ondan amel yapmış. Yadribu fiil lese merfu rafası demeyle yadribu rafa yapan amil manevidir. Nedir? Vuku'hu mevki'al isim. İsim yerine vak olmasıdır. Ama yadribu fiil faal müstedhuvedir. Cümlesi Zeyd'den mahalle merfu rafası demeyle Zeyd'e haber olur. Şimdi cümlenin amili haberin amili neyse cümlenin amili odur. Ama yadribunun lefsini rafa yapan amil o nedir? Manevidir. Ve yadribu zeydun ve atfedir. Yadribu fiil lefse merfu raf'ası demeyle de onu rafa yapan amil manevidir. Nedir? Vuku mevkal isimdir. Zeydun lefse merfu raf'ası demeyle yadribunun neydir? Faalidir. Ve yadribu zeydun, zeydun yadribu üzerine atıftır. O da mahalle mecrur ceresi kesreyle nahunun mudafu ileysi olur. Bildiniz değil mi? Ha, cümle fiiliye olan ve yadribu zeydun, cümle ismi olan zeydun yadribu üzerine nedir? Atıftır. Cümle fiili, cümle ismi, cümle ismi, cümle fiili atfı caizdir. İkisi fiili, ikisi ismi olması daha iyi. Ama farklı olsa da nedir? Caizdir. Fi mevki'i zeydun daribun. Bu fi mevki'i fay care. Mevki mecruri bil fadır. Car mecrur zarf-ı müstakar hasıla hasıla mutallak mahalle merfu raf'ası demeyle mahzuf bir mübtedaya ne olur? Haber olur. Huma fi mevki'i. Huma vaki'ani fi mevki'i. Bu fi mevki'i mahzuf bir mübtedaya, mahzuf bir humaya ne olur? Haber olur. Fi mevki'i. Bildiniz değil mi? Zeydun daribun. Zeydun mübteda, daribun Zeydun'un haberi. Bu Zeydun daribun cümlesi mahalle mecrur cerresi kesreyle mevki'nin neyidir? Mudafu ileysidir. Tabi biz kısa terkiple iktifa ediyoruz. Uzun terkip başta yaptığımız gibi siz her yerde yapabilirsiniz. Oldu mu? Vel ibare okuyalım. Vel maneviyyetu minha adedani. El amilu fil mübtedai vel haberi ve huve kevnuhu mübtedeen ve haberen. Nahu zeydun muntalikun. Vel amilu fil fi'lil mudari'i ve huve vuku'u mevki'al ismi. Nahu zeydun yadribu ve yadribu zeydun fi mevki'i zeydun daribun. Fi mevki'i zeydun daribun. Oldu. Demek ki bugün bir Şubat iki bin on altı. He, bugün bir Mart. Şubat bitti. bir Mart iki bin on altı. Öyle değil mi miladi tarihine göre? Cemazül Evvel'in kaçıdır bugün? yirmi biridir. iki bin, bin dört yüz otuz yedi. O da Hicri tarihine göre. Öyle değil mi?
Tarihler kaçtır? Bir de Romi tarihi var. Romi da bin dört yüz otuz olsa gerek.
otuz bir.
otuz bir mi? He, bin dört yüz otuz bir.
on beş Şubat
Demek bin dört yüz otuz iki. Şimdi bin dört yüz otuz bir Romi, bin dört yüz otuz yedi Hicri, iki bin on altı miladi tarihin tarihi.
Milad.
Hicri tarih Efendimiz Medine'den Mekke'ye hicret ettiği günden itibarendir. Miladi tarih miladdan gelmedir. Hazreti İsa'nın doğumundan itibarendir. Eğer doğruysa Hazreti İsa'nın doğumu demek ki iki bin on altı sene önce olmuş. Bir de Romi tarih Rum'un, ehli kitap olan Rum'un putperest olan, ateşperest olan Furs'u yenmesi gününden itibaren olan nedir? Tarihtir. Bu da Elif La Mim gulibeti Rumu fi ednel fi ednel ardi. İşte Rum'un orada Elif La Mim gulibeti Rumu fi ednel ardi. Orada Rum ne oldu? Yenildi. Yedi sene veya dokuz sene tekrar savaş yapıldı. Bu sefer Rum Farsları ne etti?
Yendi.
Yendi. Ha o Rum'un Farsları yenmesinden itibaren olan tarihe ne denilir? Rumi denilir. Bu Türkiye'nin doğusunda bu geçerlidir. Osmanlı da bunu kullanıyordu. Hatta birinci savaşta Furs, Farslar Rumları yenince Mekke müşrikleri dediler ki nasıl oradaki putperestler kardeşlerimiz sizin semavi dine inanları yendi iseler biz de sizi ne ederiz? Yeneriz. Oldu mu? Velid bin Mughire miydi acaba? Allah Allah, Velid bin Mughire mi ne bunu söyleyen? Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anhu onunla iddiaya girmiş. Demiş eğer Rumlar Farsları yenseler
yüz. O Hazreti Ebu Bekir.
sen bana ne vereceksin? O demiş on deve. Farslar, Rumlar Farsları yenseler sen dediğin gibi çıkarsa ne olur?
On deve.
On deve sen bana vereceksin. Yok benim dediğim gibi, yok sen dediğin gibi Rum Fars'ı yenerse ben on deve veririm. O benim dediğim gibi çıkarsa Farslar Rum'u yenseler, tabi o zaman Fars güçlüdür. Rum birkaç savaşa katılmış, en son savaşa büyük bir yenilgiye uğramış. O tarihte Rum'un Fars'a galip gelmesi biraz aklen uzaktı. Demiş eğer Fars Rum'a galip etse sen bana on deve verirsin. Hazreti Ebu Bekir Sıddık öyle bir iddiaya girmiş.
Peygamber
Resulullah'a gitmişmiş, ya Resulullah ben Velid bin Mughire ile
on defaya
Velid bin Mughire mi demiş, böyle bir iddiaya girdim. Demiş git develeri ne yapın? Develeri artırın. Hazreti Ebu Bekir Sıddık geri dönmüş gitmiş, develeri ne etmiş? Yüze çıkarmış. Sonra ne oldu? Rum Farislere galip geldi, yendi. Hazreti Ebu Bekir Sıddık o yüz deveyi aldı. Allah'ın Resulü dedi bunu ne et?
Sadaka.
Fakirlere tesedduk et, fakirlere dağıt. O ne diyor? Velid bin Mughire mi diyor? Ukbe bin neydi? Şeyde geçmedi acaba?
Ben
Hele getir.
bakıyorum sen.
Ne de birini tutmazsan bunda bulamam.
Yok bu benimki de bu mesela. Son okuduğumuz derste geçmişti.
Son hele otur beraber bakalım.
En son bu. Ben
En son ders ha bunu oku.
Ben şurada.
Ubey bin Halef. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'la iddiaya giren kimdi? Ubey bin Halef'ti. Öyle değil mi? Ubey bin Halef'ti. Tamam. Ve li ruhin nebiyyina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ila ervahi cemi'il enbiya'i vel murselin ve ila ervahi cemi'il mu'mine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat ve ila ervahi cemi'il musannifin hususen ila ruhi Şeyh Abdülkahir'il Cürcani. El Fatiha.